Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Zula'da Üsküdar sokaklarında oynayacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden ilk önce lütfen bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi hızlı bir şekilde oyunda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Gördüğünüz gibi Üsküdar sokakları bayağı güncelleme gelmiş. Gördüğünüz gibi helikopterler uçuyor. Türk bayrağını da görüyorsunuz. Hadi birazcık yargı dağıtalım. Lan orada birisini gördüm. Bir dakika. O ne oluyor? Abi bu ne? Hemen aşağıdan aşağısı daha iyi. Şuradan bak. Oo, çok güzel aldı adam. Aşağı daha iyi arkadaşlar. Yukarıda nasıl diyeyim? Birazcık karışık ama aşağısı sakin. Dur yavaş yavaş yavaş. Adam neyini attı bana? Pompalıyla attı değil mi? Pompalı bizde, dur, bizde de var. Onu da alacağız abi. Pompalı var. Yeniden giriyorum. Bomba bitsin. Tamam. Yeniden aynı şekilde gideceğiz arkadaşlar. Yapma yapma. Tamam, birisini aldık. Geri çekil, geri çekil. Ay dur. Onu da aldım. 2 kişi. Çok güzel. Çok güzel. Birisi geliyor. Hadi 3 kişi. Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Şuradan arkadaşlar. Şuradan var ya, şuradan. Birisi çıksın. Tamam, benim ekipte geldi. Çok güzel. Ay abi, mermi değiştiriyorum ama mermi değiştirirken şansa bak. Olsun olsun. Üçleş çok iyi. Olsun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeniden inelim. Arkadaşları bekletmeyelim de. Onlar bize bomba mı attı? Kardeşim bu bomba hediyem olsun. İntikamı alırım hızlı bir şekilde. Oo, orada biri var. Orada biri var. Çok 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 çok.
Şuradan bak, şuradan bak. Şöyle dürbün açayım mı? Ha. Dur dürbün açayım. Adam tam çıksın. 4 leş. Dur olmayacak, ben çıkıyorum arkadaşlar. Ay ay yapma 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 yapma. 2 kişi, tamam tamam tamam. Çok güzel. O geliyor arkadaşlar. Bak geldi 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 geldi. 3 kişi işte bu. Çok güzel. 3 dakika. Onu da aldım. Abi yargı dağıtıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Bir dakika. Yine aynı şekilde bekliyorum. Gelsinler. İlla gelen olacak buradan. Ve geldi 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 geldi. Dur 10 can az, 10 can az. Benim de canım az. Bomba yapma yapma. Abi yapma be. Bombaya gittik ya arkadaşlar. Olsun 7 leş. Olsun. Olsun bir şey olmaz. Şöyle bir 15 leş yapalım, yeterli benim için. El bombası niye alıyoruz ki? Adamlar takım girdi, görüyor musun? Ben şimdi aşağı nasıl ineceğim? Dur bakalım. Ya, tek atıyor. Vallahi tek atıyor. Neyini vurdu ya? Göz. AVM ile nasıl vurdun bana ya? Dur dur dur. Ne yapacağız? Atacağız el bombayı. Yapacak bir şey yok. Denk gelmez zaten arkadaşlar. Denk gelmiyor, görüyorsunuz. Ya birisini alsaz. Birisini alsaz aşağı direkt inerim ben. Dur, geliyor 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 geldi geldi geldi. Aldım. Tamam. Arkadaşlar giriyorum, hadi bakayım. Abi 3 kişi 3 kişi duruyor ya. Ya bunların etrafını saramam mı ya? Anca öbür taraf. Sen git kardeşim. Aşağı girmem lazım bir şekilde. Yok yok yok, imkanı yok. İmkanı yok. AVM ne direkt vuruyor. Olmayacaktır. Bir şekilde kaç leş oldu? 8 leş. Çok uzaktan atayım diyorum, olmuyor arkadaşlar. Aldım. Abi girmem lazım. Girmem lazım. Bismillah. Giriyorum. Onu da aldım. Dur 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 abi. Arkadaşlar çok zor ya. Tamam. Giriş yaptık. Hadi bakalım. Gelen var. Gelen var. Gelen var. Ayak sesleri. Arkada. Aha, gel. Tamam çık. Dur. Mermi değiştirelim hemen. Çık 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 çık. Alırız. Onu da aldım. Abi yargı dağıttım. 11 leş. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. 11 leş.
Onu da aldım. Vay abi çok iyi oldu lan. Hadi bir kişi daha. Bomba atma. Bomba atma ya. O bomba zaten hep tehlikeli ya. Olmadı. Olmadı. Olsun olsun olsun. 12 leş çok iyi. 15 leş yapabilir miyiz acaba ya? Hadi buradan gidelim. Bir de biraz da öbür taraftan gidelim. Hep aşağısı olmasın. Şöyle el bombasını çek. Burası da çok açıktayız biliyor musunuz? Çok açık bak bak. Onu da aldım. Tamam 13 leş oldu. Hadi bir 15-16 yapsak çok güzel olur. Arkadaki sesi duyuyor musunuz? Aa. Kardeşim buradayım. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar ya. Silahım çok güzel vallahi ya. Bunu kutudan çıkarttım bir gün. Şöyle şuradan girelim. Kardeşim buradan bekliyorsun sen. Seni ben bir alayım. Ya, ateş etti, hayatını kaybetti. Ersin Yekin diyor ya. Uf. Aha mermi bitti. Lan mermi bitti. Mermi bitti be. Ben ne yapıyorum ya? Olsun. O 17 leş mi? Hadi 20 leş. Yapar mıyız bir 20-25? El bombasını çek. Hadi. Hadi öl. Öl. Abi. Olmadı. Tamam olsun. Olsun. Yeniden hemen hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Hadi bakalım hızlı bir şekilde iniyoruz arkadaşlar. El bombasını at. Değdi birazcık. Kardeşim. Tamam gitti gitti. Tamam. Hadi bakalım. Giriyorum. Gelen var. Gelen var. Biri geliyor. Biri geliyor. Önden sen gitsene. Bir dakika. Aha burada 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 burada. Lan ayaklarını. Aha oha. Ay abi hep şey değiştiriyorum. Şarjör değiştirirken geliyor ya. Olmuyor böyle arkadaşlar. Hep yani şarjör değiştiriyoruz, adam geliyor ya. Ne oluyor lan? Beni kim vurdu? AVM. Gördüm seni kardeşim. Birazcık buradan gidelim arkadaşlar ya. Hep alt katta olmuyor ki yani ya. Nerede bu keskin nişancı? Allah Allah ya. Dur dur. Alta abi lan bu nasıl bir keskin nişancı? Dur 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 dur. Onu bulacağım, onu bulacağım dur. Dur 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 dur. Nerede bu ya? Nerede bu? Bak ellerinizi 20 saniye en az yıkayın diyor. Ya Türk oyunu çok iyi ya. Gir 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 çabuk gir.
Şuraya bir bomba atayım. Orada adam olma ihtimali var mı? Yok. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz yani üst çok karışık. Bari alttan gidelim diyorum. Alt da çok güzel ya. Hadi bakalım. Bir daha geliyor. Of, iki kişi. Ben biraz acele ettiğim için olmadı. Olsun. Sıkıntı yok. Kaç leş almışız? 18 leş. Yaparız bir 20 leş. Biter bu olay. Şöyle bir bombamı atayım ben. Oo, o bana AVM'ne tek atma imkanı yok. Sen bana nasıl tek attın ya? Vallahi çok şaşırıyorum ya. Sen bana orada nasıl tek attın? Abi bu keskin nişancı nerede ya? Neredesin? Gören var mı ya? Gören varsa arkadaşlar bir yorum yazsın ya. Ben göremedim ama. Ay bomba geldi. Aldım. Giriyorum, giriyorum, giriyorum. Hızlı bir şekilde girdim. Onu da aldım. Tamam. Tamamdır bu olay. Abi oraya saklandı. Arkadaşlar bir de yani çok yüksek sesim geliyorsa kusura bakmayın. Birazcık hani oyuna biraz <laughs> kaptırdık. Yani leş alıyoruz ya. Güzel oldu. Aa 200 oldu. Aha 200 oldu. Aha 20 leş. Tamam. Bu olay tamam. 20 leş yaptık arkadaşlar. 20 leş. Çok güzel oldu ya. En çok leşi kim almış? Bir bakabilir miyim? Bir de ismim nasıl diyeyim? İsmim bir de değişik. O ismi değiştireceğim. O ismi Fury Emre diye kaydedeceğim. Bakalım arkadaşlar 20 leş. Arkadaş en 54 leş yapmış be. Olsun. 20 leş de çok iyi. Yani öbür takıma bakarak yani çok iyi bir leş almış bulunuyorum arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Eğer ki siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan yeni kanalıma abone olup ve bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup da bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz.